Fenerbahçe Galatasaray derbisinde berbat bir hakem yönetimi izledik. Yasin Kol e, Fenerbahçe'yi göstermesi gereken iki kırmızı kartı göstermedi. Bununla da yetinmedi. Takdir haklarını hep Fenerbahçe lehine kullandı. E, benzer pozisyonlarda Fenerbahçe'ye fauller çalarken Galatasaray'a çalmadı ve e, bana göre maçın kaderine etki etti. Galatasaray'ın kazanmasına engel oldu. Galatasaray yönetimi bu konuda pasif kalmaya, pasif davranmaya devam ederse Galatasaray taraftarları bence kendilerini o koltuktan kaldıracaklar, o koltuktan indirecekler. Diğer taraftan Galatasaray'ın eksikleri ortada. Galatasaray konsantre olduğunda ve eksiksiz çıktığında Fenerbahçe'den çok daha iyi bir takım olduğunu da yine bir kez daha göstermiş oldu. Devre arasında mutlaka ve mutlaka dört iyi transfer yapılması lazım. Yani sezon sonu kadro yeter değil, o yapmadığınız dört transfer var ya, devre arasında yapmak zorundasınız. İki tane önemli yıldız oyuncu, iki tane de kontenjan gereği genç oyuncu almak zorundasınız. Bunları yaparsanız Galatasaray elini kolunu sallayarak şampiyon olur.